Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulü Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kütüb-i Sitte'den Hırsızlık Cezası bölümünü okuyoruz. 1624. hadis. Ayşe radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam zamanında hırsızın eli bir deri kalkanın değerinden daha düşük bir eşya için kesilmezdi. Kalkan türs veya hacefe diye iki çeşitti. İkisinin de belli bir değeri vardı. Okuyacağımız bölüm fıkıhla ilgili. Biz bereketli olsun okuyoruz. Detaylara girmiyoruz. Fakat şunu baştan söylemem gerekiyor. Şimdi bu ateist kesim, seküler kesim, İslam'da hırsızlık cezası var diyorlar. El kesiliyor diyorlar. Bakın, bu ülkede yılda on binlerce kişi hırsızlıktan ceza alıyor. Böyle bir ceza olsa bu hırsızlıklar yapılmaz. Halk mağdur olmaz. Bir tek halk değil, hırsızlık yapanlar da mağdur olmaz. O kişiler de hırsızlık yapmaz. Bu kötü işi işlemek durumuna cesaret edemezler. Hem günaha girmezler, hem ceza alıp hapse girmezler. Peki bu hırsızlık cezası o ateist kesimin zannettiği gibi yoldan geçenin elini kesmek mi? Hayır. Bunun kuralları var. Örnek veriyorum. Ülkede bir açlık kıtlık varsa, yani insanlar bunu mecburiyetten yapıyorsa olmaz. Bunu yapan profesyonel bunu iş için yapıyor olmalı. Ayrıca örnek veriyorum. Şu dükkanların önüne eşyalar koyuyorlar ya. Bu çalsa olmaz. Bu dükkanın içinde muhafaza altında olmalı. Evin içinde olmalı. Ve çalınan şey 4 gram altın değerinde olmalı. Yani özetliyorum. 4 gram altın değerinde bir eşya, bir ev, iş yeri, dükkan, ofis gibi yerde muhafaza edilirken bir profesyonel dışarıdan gelip çalarsa buna uygulanır. Gitti fırından ekmek çaldı. Açım abi dedi. Hiçbir şey olmaz buna. Bir daha yapma denir, gönderilir. O kadar. Bu yani. Bu ülkede olmuştu. Çok eski yıllarda. Çocuklar baklava çalmışlar da hapis yapmışlardı. Baklava dediğin kaç para ya? Baklava dediğin kaç lira? Kaç para? Bir tepsi baklava 1 gram altın eder mi? Etmez. Öyle değil yani. Onların hayal ettikleri gibi bir şey değil. Buradaki tamamen önleyici tedbir. Halkı Güven içinde kalacak. Bakın benim evimde 3 tane kilit var kapısında. Çünkü neden? Karşı komşuma gündüz vakti hırsız girmeye çalıştı. Ve kadın evdeydi. Ya bırakın malı, ırz da tehlike altında. 1625. hadis okuyoruz. İbn Ömer radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam 3 dirhem kıymetindeki bir kalkanı çalan hırsızın elini kesti. 1626. hadis okuyoruz. Ebu Hureyre radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam şöyle buyurdular. Allah bir yumurta çalıp da eli kesen, bir ip çalıp da eli kesen hırsıza lanet etsin. Ameş der ki, buradaki yumurtanın maksadın demir topağı olduğunu, bazı iplerin de 3 veya daha fazla dirhem ettiği kanaatindeydiler. Muhtemelen bu arada Resulullah Aleyhisselam yumurta ve iple elin kesilmesine sebep olan asgari nisabı kastetmiş demişler. Yani ip, yumurta gibi kıymetsiz şeyler çalarak hırsızlığa alışan kimse bu ders şeylerle alıştığı hırsızlık sebebiyle elini kaybedebilir. Yani ufaktan başlar. O ufak, yani yumurta çaldığı için eli kesilmez. Yumurta çalarak, ip çalarak, yani değersiz şeylerle çalışarak değerli şeyi çalmaya götür gider. Orada da eli kesilir. 1627. hadis okuyoruz. Ümeyse el-Mahsumi radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam'a bir hırsız getirildi. Suçunu itiraf etmişti. Ancak çaldığı eşya beraberinde bulunamadı. Resulullah Aleyhisselam hadden kurtarmak maksadıyla senin çaldığını zannetmiyorum dedi. Hırsız hayır çaldım diye teyit etti. Resulullah Aleyhisselam sözlerini aynı şekilde 2 veya 3 kere tekrar etti. Sonunda elinin kesilmesini emretti ve kesildi. Sonra hırsız Resulullah Aleyhisselam'a getirildi. Efendimiz Allah'a tevbe ve istiğfarda bulun diye nasihat etti. Adamcağız Allah'a tevbe ediyor, ondan mağfiret diliyorum dedi. Bunun üzerine Resulullah Aleyhisselam da Allah'ım onu mağfiret et diyerek 3 kere duada bulundu. 1628. hadis. Ayşe radıyallahu anh anlatıyor. Hırsızlık yapan mahzumlu kadının durumu Kureyşleri fazlasıyla üzdü. Bu kadın hakkında Resulullah Aleyhisselam nezdinde kim müessir bir şefaatte bulunabilir diye adam aradılar. Bu işe sadece Resulullah Aleyhisselam'ın çok sevdiği Usame İbni Zeyd radıyallahu anh cüret edebilir dediler. Usame huzura çıkarak Resulullah Aleyhisselam'a şefaat talebinde bulundu. Efendimiz Allah'ın hududundan bir had hususunda şefaat mi talep ediyorsun diye çıkıştı. Sonra kalkıp cemaate şu hitabede bulundu.
Sizden öncekileri helak eden şey şudur. İşlerinden şerefli birisi hırsızlık yaptı mı onu terk edip ceza vermezlerdi. Aralarından kimsesiz zayıf birisi hırsızlık yapınca derhal ona had tatbik ederlerdi. Allah'a yemin olsun. Muhammed'in kızı Fatma hırsızlık yapmış olsa mutlaka onun da elini keserdim. Ebu Davud ve Nesai'nin İbn Ömer radıyallahu kaydettiği bir rivayette şöyle denmiştir. Mahzum kabilesinden bir kadın mal istihare ederdi. Nesai'de şu ziyade mevcuttur. Mahzumlu kadın tanınmış komşularının diliyle bazı malları aret olarak almıştı. İşte İslam bu. Bakın, İslam'ın peygamberi ceza gerekirse kızından dahi ceza düşmez. Bu işte İslam'ın adaleti. 1629. hadis okuyoruz. Abdullah İbni Amr İbni Abbas radıyallahu anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam'a dalındaki meyveden sorulmuştu. Şu cevap verdi. İhtiyaç sahibi olmak kaydıyla eteğini almaksızın sadece yiyene bir şey gerekmez. Ebu Davud ve Nesai'de şu ziyade mevcuttur. Kim ağaçtan beraberinde meyve götürürse aldığının bedelini iki katıyla borçlanır ve ayrıca ceza da çeker. Kim de kurutmaya getirmiş olan meyveden bir şeyler çalar ve bunun miktarı bir kalkanın değerine ulaşırsa kolunun kesilmesi gerekir. Kim de bu miktardan az çalarsa aldığı miktarın iki misli borç öder ve ayrıca ceza çeker. Nesai'de şu ziyade vardır. Meradan çalınan koyun için el kesilmez. Eğer bu hayvan ağılda idiyse kalkan değerinde olan için el kesilir. 1630. hadis okuyoruz. Cabir radıyallahu anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam buyurdular ki hurma özü için, ağacın başındaki meyve için, dağda otlayan ağıla girmemiş koyun için, ihanet edilen emanet için, yağmalanan için, kapıp kaçıran için el kesilmez. 1631. hadis okuyoruz. Cabir radıyallahu anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam'a bir hırsız getirilmişti. Öldürün onu diye emretti. Kendisine ey Allah'ın Resulü, bu adam sadece çaldı denildi. Bunun üzerine öyleyse elini kesin dedi ve derhal eli kesildi. Sonra aynı adam ikinci defa getirildi. Yine öldürün onu diye emretti. Kendisine ey Allah'ın Resulü, bu adam hırsızlık yaptı dendi. Bunun üzerine öyleyse kesin dedi ve derhal sol ayağı kesildi. Sonra üçüncü sefer getirildi ve hırsızlık yaptığı söylendi. Peygamber Aleyhisselam öldürün onu diye emretti. Kendisine ey Allah'ın Resulü, bu adam hırsızlık yaptı denildi. Bunun üzerine sol elini kesin diye emretti. Sonra aynı adamı dördüncü kere getirdiler. Öldürün onu buyurdu. Kendisine ey Allah'ın Resulü, bu adam hırsızlık yaptı dediler. Bunun üzerine sağ ayağını da kesin diye emir buyurdu.
Aynı adam 5. sefer getirildi. Peygamber Aleyhisselam öldürün onu diye emretti. Cabir der ki adamı götürüp öldürdük. Sonra sürüyerek götürüp bir kuyuya attık. Üzerine de taşla doldurduk. Hadis alimleri bu hadisin zayıf olduğunu rivayet etmişler. Çünkü şeriatta hırsızlık sebebiyle ölüm cezası yoktur. 1632. hadis okuyoruz. Ebu Hureyre anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam köle hırsızlık yaparsa onu bir mangırada olsa satın gitsin buyurdular. 1633. hadis okuyoruz. Esed İbni Abdullah el-Herazi anlatıyor. Yemenli Kela kabilesinden bir grubun malı çalındı. Bunlar bir kısım dokumacıların itham ettiler. Dokumacıları alarak Peygamber Aleyhisselam'ın ashabından olan Numan İbni Beşir'e getirdiler. Numan onları birkaç gün hapsetti. Sonra salıverdi. Şikayetçiler Numan'a gelip sen onları dayaksız, azarsız salıverdin. Olur mu dediler. Numan onlara ne istiyorsunuz? Onları dövmemi istiyorsunuz? Döverim. Malınız çıkarsa alırsınız. Ama dövdüğüm halde malınız çıkmazsa onlara vurduğum kadar da size vururum dedi. Yani hükmün bu mu dediler. Numan radıyallahu anh, hayır bu benim değil. Allah ve Resulünün aleyhisselam hükmüdür cevabını verdi. 1634. hadis okuyoruz. Ebu Zer radıyallahu anh anlatıyor. Bir gün Resulullah aleyhisselam beni çağırarak insanlara kitleler halinde ölüm gelip ev yani kabir köle mukabilinde temin edince halin ne olacak buyurdu. Ben Allah Resulü bilir veya Allah ve Resulü benim için neyi uygun bulup seçerlerse o olur diye cevap verdim. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam sana sabır tavsiye ederim veya sabret buyurdu. Hammad der ki Nebbaş'ın yani mezarları açarak kefenleri çalanların eli kesilmelidir diye hükmedenler bu hadiste amel ettiler. Çünkü Nebbaş ölünün evine girmiş olmaktadır. 1635. hadis okuyoruz. Abdurrahman İbni Avf radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam hırsız kendisine had tatbik edildiyse borçlandırılmaz buyurdu. 1636. hadis okuyoruz. Useyd İbni Hudeyr radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam şöyle hükmetti. Kişinin çalınan malını hırsızlık ittihamı yapılmayan kimsenin elinde görünce dilerse malını hırsıza ödemiş olduğu bedeli ona ödeyerek alır. Dilerse hırsızın peşine düşer.
Ebubekir, Ömer ve Osman radıyallahu böyle hükmettiler. 1637. Hadis okuyoruz. Cünade İbni Ümeyye'den rivayete göre Büsr İbni Ertat radıyallahu demiştir ki Resulullah Aleyhisselam'ı dinledim. Seferde eller kesilmez diyordu. Tirmizi'deki rivayette Gazze'de denmiştir. 1638. Hadis okuyoruz. Şabi Rahimallah anlatıyor. İki kişi üçüncü bir şahsın hırsızlık yaptığına dair şahitlikte bulundular. Bunun üzerine Ali radıyallahu adamın kolunu kesti. Bu iki kişi gidip bir müddet sonra diğer bir adamı getirip biz hata etmişiz. Hırsızlık yapan o değilmiş, buymuş dediler. Ali radıyallahu bunların şahitliğini iptal ederek getirdikleri bu şahıs aleyhinde kabul etmedi. Ayrıca onlara önceki adamın diyetini yükledi ve bilsem ki siz şu işi bilerek yaptınız, kollarınızı keserdim dedi. Velhamdülillah.